Bu videoda yatırımcılar ve tüccarlar tarafından kullanılan güçlü bir araca yakından bakacağız, Stop Limit emri. Bu güçlü aracı nasıl kullanacağınızı anlamanızı sağlayacak bilgileri kaçırmamanız için dikkatlice dinleyin. Videoya başlamadan önce beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve en son içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki videolarımda bahsettiğim gibi, muhtemelen zaten bildiğiniz önemli bir şey var. Binance'ın hizmetlerine erişmek için bir hesap oluşturmanız ve bu hesabı sürdürmeniz gerekiyor. Bir hesap açmada zorluk yaşıyorsanız, bu konudaki öğreticimize göz atmayı unutmayın. Hesap açarken referans I D seçeneğine dikkat etmenizi istiyorum. Eğer referans kodumu T yedi J dokuz M B beş J kullanırsanız, bu borsa üzerinde yaptığınız her işlem için ödemeniz gereken işlem ücretlerinde ekstra yüzde yirmi indirim alırsınız. Bu yüzde yirmi indirimi almak için yapmanız gereken tek şey, referans I D açılır menüsüne gidip üzerine tıklamaktır. Ardından bir alan açılacak ve referans kodumu girmeniz gerekecek. Kodumu açıklama kısmına bırakacağım. Referans kodumu kullandığınızda işlem ücretlerinizde ekstra yüzde yirmi indirim alırsınız. Bu, özellikle Binance'da çok sayıda işlem yapmayı planlıyorsanız, büyük bir tasarruf olabilir. Bir stop limit emri, bir stop tetikleyicisini bir limit emri ile birleştiren bir ticaret aracıdır. Stop limit emrinin ne olduğunu daha detaylı incelemeden önce, limit emri nedir? Unutmayın ki bir stop limit emri, bir stop tetikleyicisini bir limit emri ile birleştirir. Limit emri, belirli bir fiyatla belirli bir miktarda kripto para alım veya satım emridir. Bir limit emri vererek, satın almak için ödemeye razı olduğunuz en yüksek fiyatı veya satmak için kabul etmeye razı olduğunuz en düşük fiyatı belirlemiş olursunuz. Tüccarlar genellikle satış limit emirlerini mevcut piyasa fiyatının üzerinde ve alım limit emirlerini ise altında verirler. Piyasa fiyatıyla yerleştirildiğinde, bir limit emri genellikle hızlı bir şekilde doldurulur, eğer piyasa likit değilse. Stop limit emrine geri dönelim. Daha önce belirttiğimiz gibi, stop limit emri, bir stop tetikleyicisini bir limit emri ile birleştiren bir ticaret aracıdır. Bu, bir kripto parayı belirli bir fiyata, yani stop fiyatına ulaştığında satın almak veya satmak için bir emirdir ve ardından belirlediğiniz limit fiyatında işlemi gerçekleştirir. Bu limit fiyatı, satarken kabul etmeye razı olduğunuz en düşük miktar veya alırken ödemeye razı olduğunuz en yüksek miktardır. Limit emri ile stop limit emri arasındaki ana fark, limit emrinin satın almak veya satmak istediğiniz fiyatı belirtirken, stop limit emrinin hem tetikleyici fiyatı hem de yürütme fiyatını belirtmesidir.
Binance'da stop limit emri nasıl verileceğini keşfetmeden önce, avantajlarına ve dezavantajlarına göz atalım. Stop limit emri, tüccarlar için kişiselleştirme, hassasiyet ve risk yönetimi gibi çeşitli avantajlar sunar. Hem bir tetikleyici fiyatı hem de satın almak veya satmak istediğiniz fiyatı belirleyerek işlemlerinizi kişiselleştirmenizi sağlar ve en iyi teklifi almanızı sağlar. Hassasiyet, olumsuz fiyatları önlemeye yardımcı olurken, bu emirlerin otomatik doğası risk yönetimini destekler, özellikle sürekli aktif olan kripto piyasasında. Otomatik alım veya satım emirleri belirleyerek, yatırımlarınızı ani fiyat düşüşleri veya piyasa volatilitesinden koruyabilirsiniz. Ancak stop limit emirleri ile ilgili riskler de vardır. Önemli bir risk, yürütme riskidir. Pazar çok hızlı hareket eder ve stop fiyatını geçerse, emriniz hiç yürütülmeyebilir veya yalnızca kısmen yürütülür. Ayrıca fiyat riski vardır. Stop fiyatına ulaştıktan sonra piyasa hızla düşerse limit emri belirlenen fiyatla yürütülmeyebilir. Zamanlama riski de bir diğer endişedir. Stop fiyatı yüksek volatilite veya düşük likidite sırasında tetiklenirse, limit emri istenen fiyatla yürütülmeyebilir veya hiç yürütülmeyebilir. Binance'da stop limit emri vermek için önce hesabınıza giriş yapın. Web platformunda Trade bölümüne gidin ve Spot seçeneğini seçin. Al veya sat seçimini yapın, ardından Stop Limit seçeneğine tıklayın. Ardından stop fiyatını, limit fiyatını, satın almak istediğiniz kripto para miktarını girin ve işlem ayrıntılarını onaylayın. Binance uygulamasında bunu yapmak için giriş yapın, Trade bölümüne gidin ve ardından Spot seçeneğini seçin. Daha sonra al veya sat seçimini yapın, emir türü açılır menüsüne dokunun ve Stop Limit seçeneğini seçin. İşte bu kadar basit. Şimdi bir hesabı olmayanlar için bir hesap açarken referans kodumu kullanmayı unutmayın, bu size indirim sağlayacaktır. Kodumu açıklama ve yorum kısmında bıraktım, bu yüzden kontrol etmeyi unutmayın. Bu size çok para kazandırabilir. Daha fazla Binance öğretici videosu için önceki içeriklerimize göz atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü daha fazla videomuz yolda.